Bir zamanlar, uzak bir köyde, gökyüzü her gece parlayan yıldızlarla doluydu. Bu köyde, herkesin çok sevdiği bir oyun vardı: saklambaç. Fakat bu saklambaç öyle sıradan bir oyun değildi. Her akşam köyün çocukları, ayın ışığında saklambaç oynarlardı ve ay, onlara çok özel bir hediye bırakırdı. Bir akşam, köydeki çocuklar oyun oynamak için toplandılar. Bu akşamın farklı olduğunu hissetmişlerdi çünkü ay, hiç olmadığı kadar parlak görünüyordu. Çocuklar heyecanla saklambaç oynamaya başladılar. En sevdikleri şeylerden biri, her çocuk saklandığında ayın ışığının onlara biraz yardımcı olmasıydı. Küçük Elif, çok iyi bir saklanıcıydı. Herkes onu bulmakta zorlanırdı çünkü her zaman en gizli köşelerde saklanırdı. Ancak bu akşam, Elif bir anda çok meraklı oldu. Ayın ışığının ne kadar parlak olduğunu görmek için daha önce hiç denemediği bir yerde saklanmaya karar verdi. Elif, köyün etrafındaki ormanın içine doğru ilerledi. Gökyüzündeki yıldızlar ormanda da parlıyordu ve ayın ışığı ağaçların arasından geçip Elif'in etrafını aydınlatıyordu. Bir süre sonra, Elif, ormanın derinliklerinde eski bir ağacın köklerinin arasında küçük bir mağara buldu. Mağara çok karışıktı ama Elif, içeri girmeye karar verdi. Mağaranın içinde dolaşırken, Elif eski bir kutu buldu. Kutuyu açtığında içinde parlayan taşlar ve eski bir mektup buldu. Mektubu açtığında, aydan gelen bir mesaj olduğunu gördü. Sevgili çocuklar, bu mektubu size, sizin özel bir göreviniz olduğunu bildirmek için yazıyorum. Bu gece, ayın ışığı, sizin yardımınızı bekliyor. Ormanda saklanırken bulduğunuz bu taşları köyün etrafındaki çeşitli yerlerde bırakın. Her taş, sizlere köyün en güzel yerlerini gösterecek ve ışığınızı güçlendirecek. İyi eğlenceler. Elif, taşları almak için çok heyecanlandı ve hemen köyün etrafındaki yerlerde taşları bırakmaya başladı. Her taşın bulunduğu yerde, birdenbire etrafı daha da parlamaya başladı. Çocuklar, Elif'in ne yaptığını merak ederek peşinden geldiler. Taşları yerleştirdikten sonra, köyün her yerinde ışık parlamaları başladı ve herkes büyülenmiş bir şekilde ayın ışığında parlayan taşları izledi. Saklambaç oyunu bu gece çok daha özel ve eğlenceli hale geldi. Her çocuk, ışığın rehberliğinde saklanma yerlerini bulmanın tadını çıkardı. O gece, köydeki herkes ayın hediye ettiği parlayan taşlarla çok güzel bir zaman geçirdi. Elif ve arkadaşları, her zaman hatırlayacakları bu özel geceyi sevinçle anacaklardı. Ve her akşam, ay ve yıldızlar, köydeki çocuklara ışık ve neşe dağıtmaya devam ettiler.
Bir gün, sıradan bir kasaba olan Ayışığı köyünün sakinlerinden olan Alara, günlük işlerini yaparken bir harita buldu. Harita, kasabanın hemen dışındaki ormanın derinliklerinde gizli bir krallığın yerini gösteriyordu. Haritanın köşesinde eski bir yazı vardı. Cesur olanlar, krallığın sırrını keşfedecek. Alara, macera dolu bir gün geçirmeye karar verdi. Yoldaşlarıyla birlikte, komşusu Kaan'ı ve en yakın arkadaşlarından olan Narin'i de yanına aldı. Kaan, köyün en iyi okçusuydu. Narin ise büyü yapabilme yeteneğine sahipti. Üçü birlikte, gizemli ormana doğru yola çıktılar. Ormanda ilerlerken, ağaçların yaprakları aniden mavi bir ışıltı yaymaya başladı. Alara, haritanın belirttiği patikayı takip etti ve sonunda bir kapının önüne geldiler. Kapı, eski taşlardan yapılmış ve üzeri eski yazılarla kaplıydı. Kaan, kapıyı dikkatlice inceledi ve "Kapıyı açmak için doğru anahtar lazım," dedi. Narin, büyü yaparak kapının üzerinde parlayan sembolleri okudu ve bir dizi sihirli kelime söyledi. Kapı yavaşça açıldı ve içeriye doğru bir geçit oluştu. Geçidin sonuna geldiklerinde, kendilerini renkli ve büyüleyici bir dünyada buldular. Her şey bir masal kitabından çıkmış gibiydi. Uçan atlar, konuşan ağaçlar ve rüzgarla dans eden ışıklar. Hızla ilerleyen arkadaşlar, krallığın kalbine doğru yol aldılar. Krallığın taht odasında, Kraliçe Elandra, onları gülümseyerek karşıladı. Kraliçe, onlara bir zamanlar büyük bir tehlike nedeniyle krallığın görünmeyen hale geldiğini açıkladı ve "Ancak cesur ve iyi kalpli insanlar bu kapıları tekrar açabilir," dedi. Kraliçe Elandra, Alara, Kaan ve Narin'i krallığın en değerli hazinelerini görebilecekleri bir kutlama yapmaya davet etti. Şatoda geçen vakit boyunca arkadaşlar, fantastik yaratıklarla tanıştı, büyülü yarışmalara katıldılar ve masal gibi yemekler yediler. Zamanın nasıl geçtiğini anlamayan ekip, kraliçeden geri dönmeleri gerektiğini öğrendiğinde biraz üzülse de, onlara krallığın kapılarının her zaman açık olduğunu söyledi. "Ne zaman isterseniz geri dönebilirsiniz," dedi.
Evlerine döndüklerinde, Ayışığı köyünü daha önce hiç olmadığı kadar canlı ve mutlu buldular. Krallığın kapıları, onların cesaretini ve iyiliğini ödüllendirmişti. Alara, Kan ve Narin, bu macerayı her zaman hatırlayacak ve ormanın derinliklerinde bir sırrın olduğunu bilerek hayatlarına devam edeceklerdi. Ve böylece, sıradan bir gün, fantastik bir maceraya dönüştü. Bir zamanlar, yemyeşil bir ormanın derinliklerinde, küçük ve sevimli bir tavşan yaşarmış. Adı Pamuk'tu. Pamuk'un beyaz tüyleri, ormanın en parlak yıldızlarına benzerdi. Her gün ormanda koşturur, çiçeklerin etrafında zıplar ve arkadaşlarıyla oynardı. Bir gün, Pamuk, ormanın dışında bir yerde yeni bir çiçek tarlasının kokusunu aldı. Meraklı bir tavşan olarak, bu yeni yeri keşfetmek istedi. Fakat ormanın dışında, yollar pek bilinmeyen ve biraz tehlikeli olabilirdi. Pamuk, cesur olmaya karar verdi ve yolculuğa çıktı. Ormanın kenarına geldiğinde, Pamuk karşısında dev bir taş buldu. Taşın üzerinde garip işaretler vardı. Pamuk taşın etrafında dönerken, taşın altındaki bir kapının gizli olduğunu fark etti. Kapıyı dikkatlice açtı ve içine girdi. Kapı, onu rengarenk bir dünyaya götürdü. Bu yeni dünyada, Pamuk'un daha önce hiç görmediği çiçekler vardı. Pamuk'un gözleri bu güzellik karşısında parlıyordu. Birden, bir çiçek ona doğru yaklaşıp konuştu. "Hoş geldin, Pamuk. Biz, bu çiçeklerin krallığının koruyucularıyız. Burada yaşamak için bir görev üstlenmen gerekir." Pamuk biraz şaşırdı ama cesaretini topladı ve krallığın koruyucusu olmayı kabul etti. Görevi, çiçeklerin sulanmasına yardım etmek ve ormanla bu dünyayı birleştiren kapıyı korumaktı. Pamuk, her gün çiçeklere su verir, kelebeklere yardımcı olur ve yeni arkadaşlar edinirdi. Çiçekler ona çok teşekkür etti ve ona, "Pamuk, sen bu dünyayı güzelleştirdin," dediler. Bir gün, Pamuk ormanın kenarına dönme zamanının geldiğini fark etti. Çiçekler ona veda etmek için toplandılar ve bir sürü renkli çiçekle donatılmış bir yol oluşturdular. Pamuk, bu renkli yolda yürürken, bir gün geri dönme umuduyla gülümsedi. Ormana dönerken Pamuk çok mutlu ve heyecanlıydı. Artık hem ormanın hem de renkli çiçekler dünyasının bir parçasıydı. Her gün yeni bir macera yaşamanın heyecanıyla dolu olarak, Pamuk, mutlu ve huzurlu bir şekilde yaşadı. Ve böylece, Pamuk'un cesareti ve merakı ona hem kendi dünyasında hem de yeni keşfettiği dünyada birçok dost kazandırdı.
Yeşil ormanların derinliklerinde, büyülü bir huzur içinde minik bir kedi yaşardı. Adı Mavi'ydi ve adı gibi, tüyleri gökyüzündeki en güzel mavi tonlarını yansıtırdı. Gözleri, mavi denizlerin derinlikleri gibi parlıyordu. Mavi, cesur ve meraklı bir kediydi. Her sabah yeni bir maceraya atılmak için sabırsızlanırdı. Bir sabah, Mavi uykulu gözlerini açıp, büyük bir pencerenin kenarına geçerek dışarı bakmaya başladı. Güneş, ormanın üstünü altın renginde bir örtü gibi kaplamış, ağaçların yaprakları rüzgarla hafifçe dans ediyordu. Mavi'nin gözleri bu manzara karşısında parıldadı. Bu harika gün, yeni bir keşif yapmanın tam zamanıydı. Hızla hazırlandı, tüylerini temizledi ve sırtına küçük bir çanta taktı. Çantası, tatlı meyveler, bir su şişesi ve en sevdiği oyuncakla doluydu. Çantasını sırtına asarak yola koyuldu. Ormanda ilerlerken, ilk olarak rengarenk çiçeklerle dolu bir açıklığa ulaştı. Çiçekler öylesine canlı ve parlaktı ki, sanki gökkuşağının renkleri yere düşmüş gibiydi. Mavi'nin gözleri bu güzellik karşısında büyülendi. Mavi, yeni bir maceraya atılmak üzere yoluna devam etti. Biraz ilerledikten sonra, berrak ve serin bir dereye ulaştı. Derenin üstünde, yaşlı ve bilge bir kaplumbağanın oturduğu bir köprü vardı. Mavi, yeni yerler keşfetmek istiyorum. Ormanın sırlarını öğrenmek istiyorum, diye yanıtladı. Kaplumbağa gülümsedi ve, o zaman, bu derenin diğer tarafında bir ağaç var. Bu ağaç, en yüksek meyveleri verir. Belki, Mavi, kaplumbağanın önerisini memnuniyetle kabul etti ve köprüyü geçerek dereyi aştı. Yüksek bir ağacın altında durdu. Ağaç, göğe uzanan kolları ve dolu meyveleriyle görkemli bir görüntü sergiliyordu. Meyveler, ağacın üstünden süzülen yaşlı bir baykuş, Mavi'nin dikkatini çekti. Baykuş, bu meyveler, ağacın bilgeliğiyle büyür. Ne kadar çok şey öğrenirsen, o kadar çok şey görebilirsin, dedi. Mavi, baykuşun sözlerini derinlemesine düşündü ve bir meyve aldı. Mavi, meyvesiyle dolu çantası ve yeni arkadaşlarıyla birlikte ormanın derinliklerine doğru ilerlemeye devam etti. Her adımda yeni bilgiler öğreniyor ve bu bilgilerin getirdiği mutluluğu yaşıyordu.
Gün sonunda eve döndüğünde, Mavi'nin gözleri yorgun ama mutlulukla parlıyordu. Günlüğüne yazılar yazdı ve bir sonraki keşif için heyecanla uykuya daldı. Ve böylece, minik kedi Mavi, her gün yeni şeyler öğrenmeye devam etti. Ormanın rengarenk dünyasında mutlu bir şekilde yaşadı. Bir zamanlar, uçsuz bucaksız ormanların ve yüksek dağların gölgesinde, Elma Köyü adında küçük ama huzurlu bir köy vardı. Bu köy, yıldızların her gece parıldadığı ve gökyüzünün renkli ışıklarının köyün üzerine düşmekte olduğu bir yerdi. Köyün sakinlerinden biri, 16 yaşındaki Elif, yıldızların arkasındaki gizemleri her zaman merak ederdi. En büyük hayali, gökyüzünün ötesinde neler olduğunu keşfetmekti. Bir gece, Elif, gökyüzüne bakarken aniden parlayan bir yıldız gördü. Bu yıldız, diğerlerinden farklı bir renkte ve daha parlaktı. Elif, yıldızın peşinden gitmeye karar verdi. Bu yıldızın sadece bir ışık kaynağı olmadığını, aynı zamanda bir işaret olduğunu hissetti. Ertesi sabah, Elif, maceraya atılmak için hazırlıklarını yaptı. Yanına, en yakın arkadaşları Aydın ve Melis'i de aldı. Aydın, köyün en iyi kılıç ustasıydı ve her zaman Elif'in yanındaydı. Melis ise bitkilerle ve doğayla olan derin bilgisiyle tanınıyordu. Yolculuklarına başlamadan önce köyün yaşlı bilgesi, Elif'e eski bir harita verdi. Harita, yıldızların yolunu takip ederek ulaşabileceğiniz gizli bir krallığın yerini gösteriyordu. Harita, gözleriniz parıldayan yıldızları takip edin, yüce krallığın kapısına varacaksınız, yazısıyla süslenmişti. Ormana girdiklerinde, yıldızların ışığı, ağaçların arasından süzülerek yollarını aydınlatıyordu. Üç arkadaş, geceyi ormanda geçirmeye karar verdiler. Melis, geceleyin parlayan bitkilerin ne olduğunu anlatırken, Aydın koruma görevini üstlendi ve Elif yıldızları izleyerek haritanın yönünü kontrol etti. Gece ilerledikçe, yıldızlardan gelen ışık, ormanda garip bir parıltı oluşturmaya başladı. Işığın kaynağını takip ederek, büyük bir taş kapının önüne geldiler. Kapının üstünde eski yazılarla, "Gizli Krallığın Kapıları" yazıyordu. Kapıyı açmak için bir anahtar aramaları gerektiğini anladılar. Melis, çevredeki bitkileri incelemeye başladı ve bir ağacın kökleri arasında parlayan bir taş buldu. Taş, bir anahtar gibi görünüyordu. Elif, taş anahtarı kapıya yerleştirdiğinde, kapı yavaşça açıldı ve içeriye bir geçit oluştu. Geçidin sonunda, büyüleyici bir krallığa adım attılar. Krallık, renkli ışıklarla dolu, devasa ve fantastik bir dünyaydı. Gökyüzünde uçan dev kuşlar, rengarenk çiçekler ve konuşan hayvanlar bu krallığın bir parçasıydı. Krallığın içinde büyük bir kale bulunuyordu. Kale, altın kaplamalarla süslenmiş ve etrafında parlayan taşlar vardı. Kaleye girdiklerinde, Kraliçe Lisandra'yı karşıladılar. Kraliçe, uzun mavi bir elbiseyle ve parlak bir taçla muazzam görünüyordu. Kraliçe Lisandra, Elif, Aydın ve Melis'i sıcak bir şekilde karşıladı ve krallığın uzun zamandır bir sorunla karşı karşıya olduğunu açıkladı.
Krallığın enerji kaynağı olan yıldız kristali çalınmıştı ve krallığın enerji dengesini bozmuştu. Bu kristalin çalınması, krallığı karanlık bir geleceğe sürüklüyordu. Kraliçe, üç arkadaşın cesaretini ve yeteneklerini test etmek için onları üç zorlu göreve gönderdi. Büyülü Orman, ilk görevlerinde, Elif, Aydın ve Melis, krallığın en derin ormanına girmeliydiler. Bu ormanda, kristali bulmak için doğanın kalbini bulmaları gerekiyordu. Ormanda kaybolmadan ve büyülü yaratıkların tehlikelerine karşı koyarak, sonunda doğanın kalbini buldular. Bu kalp, ormanın büyüsünü kontrol eden eski bir ağaçtı ve onlara, kristalin yerini gösteren bir anahtar verdi. Gökyüzü labirenti, ikinci görevleri, gökyüzünde süzülen bir labirente girmeyi içeriyordu. Bu labirent, bulmacalar ve sihirli engellerle doluydu. Elif, yıldızların ışığını takip ederek, Aydın ise kılıcıyla labirentteki engelleri aşarak ilerlediler. Melis, labirentin en yüksek noktasına ulaşmalarına yardımcı oldu. Gökyüzü labirentinin sonunda, bir şifre çözmeleri gerekiyordu ve şifreyi çözerek, onları kristalin saklandığı yere götüren bir geçit buldular. Karanlık Mağara, üçüncü ve son görevlerinde, kristalin çalındığı karanlık mağaraya girmeliydiler. Mağara, karanlık ve tehlikeli yaratıklarla doluydu. Melis'in doğa bilgisi, Aydın'ın cesareti ve Elif'in zekası sayesinde, mağaradaki tehlikeleri aştılar ve kristali buldular. Kristal, kötü niyetli bir büyücünün elindeydi. Büyücü ile büyük bir mücadele verdiler ve kristali geri aldılar. Görevlerini başarıyla tamamladıktan sonra, kristali kraliçeye teslim ettiler. Kraliçe Lisandra, kristali yerine koyarak, krallığın eski parlaklığına kavuşmasını sağladı. Krallık, tekrar ışıldamaya başladı ve Elif, Aydın ve Melis büyük bir kutlamayla onurlandırıldılar. Krallığın derinliklerinde geçirilen bu muazzam maceranın ardından, Elif ve arkadaşları, evlerine dönmeye karar verdiler. Kraliçe Lisandra, onlara ne zaman ihtiyaç duyarlarsa geri dönebileceklerini söyledi. Elif, Aydın ve Melis, Elma Köyü'ne döndüklerinde, yaşadıkları maceraları köy halkıyla paylaştılar. Bu deneyim, onların hayatlarını ve dostluklarını daha da güçlendirdi. Her gece gökyüzüne bakarak, yıldızların ardında saklı olan güzellikleri ve maceraları hatırladılar. Ve böylece, Elif ve arkadaşları, gökyüzünün ötesindeki fantastik krallığın sırrını keşfetmiş olarak hayatlarına devam ettiler. Her yıldız parıltısı, onlara bir hatıra ve yeni bir macera vaat ediyordu.
Bir zamanlar, uzak bir ülkede, Yıldızlı Orman adında muazzam bir orman vardı. Bu orman öyle büyüleyiciydi ki, ağaçlarının yaprakları gece olunca yıldız gibi parlıyordu. Ormanda birçok hayvan yaşardı. Ceylanlar, tavşanlar, sincaplar ve en sevdikleri, rengarenk kuşlar. Ancak ormanın en özel canlısı, altın kanatlı kelebek adında bir kelebekti. Altın kanatlı kelebek, sabahları uyanıp ormanda dolaşırken kanatları parıldar, etrafına altın rengi ışık saçar ve her yere mutluluk getirirdi. Ormandaki tüm hayvanlar onu çok sever, onun yanında olmak için can atarlardı. Bir gün, altın kanatlı kelebek ormanın derinliklerinde dolaşırken garip bir şey fark etti. Yıldızlı ormanın ortasında bulunan eski bir ağaç, yapraklarını dökmüş ve cansız görünüyordu. Bu ağaç, ormanın kalbiydi ve tüm canlılara hayat verirdi. Kelebek, ağaçtaki bu değişikliği hemen fark etti. Kelebek, hemen ormanın en bilge yaşlısı olan Baykuş'a gitmeye karar verdi. Baykuş, gökyüzünden bakarak ormandaki her şeyi gözlemler ve her zaman bilgeliğiyle bilinirken, kelebek ona derdini anlattı. Baykuş, derin düşüncelere daldı ve sonra konuştu. Altın kanatlı kelebek, bu ağaç uzun zamandır özel bir yıldız tozunu kaybetti. Bu yıldız tozu, ormanın canlılığını ve büyüsünü korur. Yıldız tozunu bulmak ve ağaca geri getirmek zorunda kalacağız. Kelebek, hemen bir görev üstlendi. Yıldız tozunu bulmak için dört yönü de keşfetmesi gerekiyordu. İlk olarak, kuzeye doğru yola çıktı ve uzun bembeyaz bir karlar ülkesine ulaştı. Burada, Kar Tanesi isimli nazik bir kardan adam yaşardı. Kar Tanesi, yıldız tozunun kuzeyde bir yerde saklı olduğunu ama çok iyi koruduğunu söyledi. Kar Tanesi, altın kanatlı kelebeke yardım etmek için bir yol gösterdi. Bir sihirli kristali kullanarak, yıldız tozunun bulunduğu yeri gösteren bir ışık huzmesi belirledi. Kelebek, karların arasında bu ışık huzmesini takip ederek, derin bir buz mağarasına girdi. İçeride, ışıldayan yıldız tozunu buldu ve onu dikkatlice topladı. Şimdi, güney yolunu takip etme zamanıydı. Güneyde, sıcak kumlar çölü vardı. Burada, kumların arasında yaşayan Doru adlı bir kertenkele vardı. Doru, yıldız tozunu bulmakta yetenekliydi ama bu görevde ona biraz yardım etmek gerekirdi. Doru, altın kanatlı kelebeke, yıldız tozunu bulmak için sıcak kumların altındaki gizli bir geçidi gösterdi. Geçidin sonunda, yıldız tozunun parıltısını buldu ve topladı. Son olarak, batı yönüne doğru gitmesi gerekiyordu. Batı, derin bir orman ve bu ormanda yaşayan gizemli bir ağaç olan Bilge Çam bulunuyordu. Bilge Çam, yıldız tozunun ormanın bu kısmında saklı olduğunu söyledi.
Kelebek, bilge çamın etrafındaki parlayan ışıkları takip ederek yıldız tozunu buldu ve topladı. Yıldız tozunu topladıktan sonra, altın kanatlı kelebek, ormanın kalbine dönmeye karar verdi. Tüm topladığı yıldız tozunu eski ağacın üzerine serptiğinde, ağaç yeniden yeşermeye ve parlamaya başladı. Yıldızlı orman, eski canlılığına kavuştu ve tüm hayvanlar büyük bir mutlulukla kutlama yaptılar.